Say yıllara, bunu say vedalara, yas tıkınan sevginin en son damlasına, vurdum duymaz tafralarla. Say aşkını esirgedin zamana, say yıllara, yaşanan telaşlara, yas hiçe saydın hatırımın hesabına. Tarih oldun sen biraz önce, öylesine sildim ki yok tuzun bile. Aa, bastın faka bastın, beni fazla hafife aldın. Sustum diye yuttum diye oh be yuttum sandın. Bastın faka bastın, sen bal gibi de yanıldın. Çantası keklik sandın da baksan açıkta kaldın. Bastın da faka bastın, beni fazla hafife aldın. Sustum diye yuttum diye oh be yuttum sandın. Bastın faka bastın, sen bal gibi de yanıldın. Çantada keklikte senin de sandın da baksana açıkta kaldın. Aa! Say yıllara, bunu say vedalara, yas tıkınan sevgimin en son damlasına, vurdum duymaz tafralarla. Say aşkını esirgedin zamana, say yıllara, yaşanan telaşlara, yas hiçe saydın hatırımın hesabına. Tarih oldun sen biraz önce, öylesine sildim ki yok tuzun bile. Aa, bastın faka bastın, beni fazla hafife aldın. Yuttum sustum diye yuttum diye oh yuttum sandın. Bastın faka bastın, sen bal gibi de yanıldın. Çantada keklikte sandın da baksan açıkta kaldın. Bastın faka bastın, beni, beni fazla hafife aldın. Sustum diye yuttum diye oh be yuttum sandın. Bastın faka bastın, sen bal gibi de yanıldın. Çantada keklikte sandın da bastın, baksan açıkta kaldın. Bastın faka bastın, sen bal gibi de yanıldın. Çanta keklik sandın da baksan açıkta kaldın.